Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci ünitenin dil bilgisi bölümüyle tekrar birlikteyiz. El kısmu sani, ikinci bölüm, el lugaviyyatu, dil bilgisi. Evvelen, ilk olarak el müfredatu, kelimeler konusundayız. Birinci alıştırma, sil beynel kelimeti ve suretil münasibeti lehe, kelime ve ona uygun fotoğrafı birleştir alıştırması. Hemen şöyle bir bakalım. Thevbun elbise. Bakın hemen şurada ikinci fotoğraf. Thevbun elbise. Abaetun ferace ya da cübbe. O da üçüncü fotoğraf. Gubbeatun şapka birinci fotoğraf. İmametun sarık beşinci fotoğraf. Füstanun yine elbise. Yani şuna e, isterseniz beyaz e, imam kıyafetine abaetu diyelim. Şuna füstanun dedik zaten. Sirvelun pantolon, hizamun kemer, hizaun da ayakkabı. Zaten üçünü burada alt alta vermiş. İmame sarık, kubbetun şapka. Dediğim gibi yani e, fustanun elbiseye, şu zaten elbise. Bu da abae. Burada bu şekilde onu da işaret. Yani füstan da aslında elbise demek. Sevbun da elbise demek. Şu kırmızıya sevbun desek, şu bayan elbisesine fustanun diyelim. Yanındaki imam kıyafetine de abaetu diyelim sayın hocalar. İkinci alıştırma, sil beynel müfredi vel cemi. Müfret ve ceminin arasını eşleştireceğiz. Kelimelerin müfretleri ve cemileri yan yana verilmiş. Thevbun elbise, thevbun elbise, ethvabun elbiseler, abaetun cübbe, abaatun cübbeler, gubbeatun şapka, gubbeatun şapkalar, imametun sarık, imamatun sarıklar, sirvelun pantolon, seravilu pantolonlar, cevrabun çorap, ceveribu çoraplar, hizaun ayakkabı, ehziyetun ayakkabılar. Evet, şurada ehzimetun yazmış ama şurada pardon dal, evet dal ehziyetun ayakkabılar. Hizamun neydi hizamun? Kemer, ehzimetun kemerler, tarbuş festi, tarabiş fesler sayın hocalar. Bunları ne yapmak lazım? Güzelce yazalım, notumuzu alalım. Ara ara bu listeye bakıp bu kelimeleri müfret ve cemisini ne yapmamız lazım? Ezberlememiz lazım. Üçüncü alıştırma, sil beynel kelimeti ve diddihe, kelime ve zıt anlamlısını eşleştir. Yelbesu giyiyor, yahle'u çıkarıyor.
Ebyadu beyaz, esvedu siyah. Aridun geniş, dayyikun dar. Kasirun kısa, tavilun uzun olacak. Yelbesu, yahle'u, ebyadu, esvedu, aridun, dayyikun, kasirun, tavilun. Dördüncü alıştırma. İmle il feragat latiyete, gelen boşlukları doldur. Bil kelimetil münasibeti, uygun kelimelerle. Bize beş tane kelime vermiş, bunları uygun yerlere yazalım. Fatımetu ted'ul hicabe ala ra'siha. Fatıma başının üzerine başörtüsü koyuyor. Ceddi yed'ul kubbeate ala ra'sihi. Dedem başının üstüne şapka koyuyor. Zeynebu ted'un nazarete ala vecihihe. Zeynep yüzünün üzerine gözlük koyuyor. Ed'ul vişaha ala ketifi. Yani omuzlarıma atkı koyuyorum. Sa'idun yed'ul hizame ala hasrihi. Sa'id beline, ala hasrihi beline el hizame kemer koyuyor. Yani bu teda'u koymak anlamında ekseriyeti ama burada takmak da olabilir. Çünkü bunların hepsine baktığımızda koymak anlamı da takmak anlamı da güzel oluyor. Yerine göre değişir sayın hocalar. Devam edelim. Beşinci alıştırma. Uktub canibet ta'rifatil atiye el kelimetil münasibe. Şimdi burada bakın bazı tarifler var. Bu tarifler bu kelimelerden hangisinin tarifi? Onu ne yapacağız? Yanına yazacağız. Hemen bakalım. Mesela edauhe ala ra'si. Onu başımın üzerine koyuyorum. Nedir o? Kubbeatun. Şapka. Elbesuhu fi kademi. Onu ayağıma giyiyorum. Nedir o? Hizâun. Ayakkabı. Tedauhu ennisahu. Bayanlar onu koyuyorlar. Ala ra'sihe. Başlarına adeten genellikle. Nedir o? Hicabun. Başörtüsü. Yelbesuhe. Onu giyiyor. El imamul cami. İmamul cami'i. Cami imamı onu giyiyor. Fevkat thevbi. Elbisenin üzerine. Nedir o? Abaetun. Cübbe. Evet, bunları olabildiğince böyle renkli, şekilli, şukullu e, yapmaya çalışıyorum. Hoşuma da gidiyor. Biraz zaman alıyor ama gerçekten uğraşması keyifli sayın hocalarım. Faydam dokunuyorsa ne mutlu bana. Lahiz el-atiye, gelene dikkat et alıştırması. El-hizâ'u ayakkabı mesnu'un minel cildi, deriden yapılmıştır. Mesnu'un yapılmıştır.
Burada mesnu'un min kalıbını öğreneceğiz. Mesnu'un min, mesnu'un min kalıbı. Altıncı alıştırma. Uktub el kelimetel münasibete fil feragatil atiye. Gelen boşluklara uygun kelimeyi yaz alıştırması. Hemen bakalım. Hemen yapılışına bakalım. Bize hangi kelimeler vermiş? Önce onları tanıyalım isterseniz. El kumaşu kumaş, el veraku kağıt, ez zücacu cam, el haşebu odun kelimeleri. Şimdi bunların yapılışına bakalım. El babu mesnu'un minel haşebi. Kapı odundan yapılmıştır. El ke'su bardak mesnu'atun mine zücaci camdan yapılmıştır. El kamisu gömlek mesnu'un minel kumaşi kumaştan yapılmıştır. El kitabu mesnu'un minel veraki kitap kağıttan yapılmıştır. Evet, bu kolay bir alıştırmaydı. Hemen bu gördüklerimizi buraya hızlıca yazalım. Thaniyen ikinci bölüm El kavaidu kaideler bölümündeyiz. Es sıfetu vel mevsufu sıfat ve mevsuf yani sıfat ve sıfatlanan konusundayız. Ve el elvanu renkleri göreceğiz bu dersimizde. Birinci alıştırma lahiz el elvane renklere dikkat et. Vemle il cedvele bil münasip ve tabloyu uygun olan şeylerle doldur alıştırması. Tablomuza şöyle bir bakalım. Sağ tarafta renklerin müzekker isimleri, sol tarafta da renklerin müennes isimleri yer almakta. Hemen dolmuş haline bakalım. Ehdaru yeşil, hadra'u yine yeşil ama müennes hali. Ezraku mavi, zerka'u müennes hali. Ehmeru kırmızı, hamra'u müennes hali. Ebyadu beyaz, beyda'u yine beyaz müennes hali. Esvedu siyah, sevda'u be, e, bunun müennes hali. Esferu sarı, safra'u onun yine müennes hali. Bunniyun kahverengi, bunniyetun müennes hali. Verdiyun pembe, verdiyetun müennes hali. Burtakaliyun turuncu, burtakaliyetun yine onun müennes hali. Rimadiyun gri, rimadiyetun onun müennes hali. Şimdi bu renklerin biz cümlemizde müzekkerini de kullanabiliriz, müennesini de kullanabiliriz. Lakin bu renkleri ekseriyeti sıfat olarak, genelde renkler sıfat olarak kullanılıyor Arapçada. O yüzden bu renklerle sıfatlanan isim müzekkerse biz onun yanına rengin müzekkerini getirmeliyiz. Ama sıfatlanan isim müennesse biz onun yanına rengin müennesini getirmeliyiz. Mesela el-beytunun yanına ehdaru gelecek. Ama el-medresetunun yanına Hadra'u gelmek zorunda. O yüzden sıfatlanan isme göre, onun cinsiyetine göre biz getireceğimiz rengin ya müzekkerini onun yanına sıfat olarak getireceğiz ya da müennesini onun yanına sıfat olarak getireceğiz. Renk konusu bize Arapçada her zaman lazım. O yüzden bu renklerin hem müzekkerlerini hem müenneslerini ezbere bilmemiz lazım. İkinci alıştırma. Unzur ile sureti, fotoğrafa bak. Bakın şurada bir fotoğrafımız var. Buna bakacağız. Thumme ecib anel esileti. Sonra soruları cevapla. Bistihdami levnihi ev levniha. O nesnenin rengini kullanarak soruları cevaplayacağız. Bakın sorularımız burada. Ma levnu sutratihi. Onun ceketinin rengi nedir? Ma levnu kamisihi. Gömleğinin rengi nedir? Ma levnu bintalihi. Pantolonunun rengi nedir? Ma levnu hizaihi. Ayakkabısının rengi nedir? Ma levnu nazzaratihi. Gözlüğünün rengi nedir? Ma levnu saatihi. Saatinin rengi nedir? Hemen cevaplayalım. Levnu sutratihi ezraku. Ceketinin rengi mavidir. Levnu kamisihi ebyadu. Gömleğinin rengi beyazdır. Levnu bintalihi ehmeru. Pantolonunun rengi kırmızıdır. Levnu hizaihi bunniyun. Ayakkabısının rengi kahverengidir. Levnu nazzaratihi ehmeru. Gözlüğünün rengi kırmızıdır. Levnu saatihi esfaru. Saatinin rengi sarıdır. Evet, bu şekilde bu alıştırmayı da yapmamız mümkün olacak. Üçüncü ve son alıştırma. Sahihil ehta'e fil fikreti latiyeti. Gelen parçadaki hataları düzelt alıştırması. Hemen bakalım. İsmi Zinetu. İsmim Zine'dir. Ene fetatun fil işrine min umri. Ben yirmi yaşında bir genç kızım. Fi hizaneti, benim dolabımda vardır. Melabisun mütenevviatun, çeşitli elbiseler vardır. İndi, benim vardır. Kamisun ebyadu, beyaz bir gömleğim. Burada mesela kamisuna beyda'u yazmış. Kamisun müzekker, sıfatı da müzekker olacak. Ve kamisun ehmer, ve kırmızı bir gömlek vardır. Yine burada bayan yazılmıştı sıfat. Onu erkeğe çevirdik. Çünkü sıfatlanan erkek olduğu için. Ve indi abaetun sevda, siyah bir ferace vardır. Eydan tennuratun, aynı şekilde bir etek vardır. Bunniyetun, kahverengi bir etek. Mesela burada bunniyun yazıyordu. Tennura müennes olduğu için e, renk de müennes olacak. Tennuratun bunniyetun. Ve vişâun, Ve vişahun, burada mesela bir vav'u unutmuşum ben. Ve vişahun tavilun ve uzun bir tane ne olacak sayın hocalarım? Evet, neydi vişahun? Hatırlıyor muyuz? Bir atkı. Uzun bir atkı. Mesela burada taviletun yazıyordu. Vişahun müzekker, sıfatı da müzekker olacaktı. Ve hizâun esvedu ve siyah bir ayakkabı vardır. Burada da sevdâ'u yazıyordu. Ama ayakkabı müzekker, renk de müzekker olmalı onun yanında. Evet, bu şekilde beş yerde yanlış tespit etmişim ve o beş yeri de ne yapmış olduk? Doldurmuş olduk, düzeltmiş olduk sayın hocalar. Evet, böylelikle bu videomuzu da tamamlayalım. İnşallah yedinci ünitenin birinci dersinin son videosu kitabette görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocam.